Evet değerli takipçilerimiz, oksijen deposu çam ormanının, çamlık bir alanın hemen dibinde sekiz yüz yetmiş iki metrekare bir arsanın içerisinde yüz kırk metrekarelik evimizin tanıtımı için sizlerle beraberiz. Neredeyiz? Biga'ya bağlı Bozlar Köyü'ndeyiz. Denize olan mesafemiz yaklaşık iki buçuk kilometre, iki bin altı yüz iki bin yedi yüz bölgesel olarak değişebilir. Alt tarafımızda hemen benim sol tarafımdan, sizin ekranınızın sağ tarafından geçen yoldan aşağıya doğru deniz, e, deniz kıyısına doğru doğru alan iniyor. Bunu net olarak söyleyebilirim. Şimdi alt tarafında tatil kentleri, tatil köyleri mevcut olan bir alanın içerisindeyiz. sekiz yüz yetmiş iki metrelik toplam arsamız mevcut. İçerisinde yirmi çeşit meyvemiz var. Evimiz yüz kırk metrekare, kat kaloriferimiz mevcut. Kapıyı bilerek kapatmadım. Birazdan içeriye doğru gireceğim. Kat kaloriferimiz mevcut. Kaloriferli bir ev. Üst tarafında güneş paneli, güneş enerji paneli var. Isınmayla alakalı, suyla alakalı, enerjiyle alakalı hiçbir sıkıntı yaşamayacağınız bir alanın içerisindeyiz ve köşe parsel, onu da özellikle söyleyelim. Şimdi sizi drone görüntülerine bir gönderelim. Şöyle güzel bir çam ormanının üstünde bir gezelim. Deniz kıyısına olan mesafemizi bir gözlemleyin. İle alakalı, köyle alakalı ufaktan bir gezinti yapın. Drone görüntülerinden ondan sonra aşağıda mal sahibimiz abimizle beraber bir söyleşi, söyleşi şeklinde bir tanıtım yapalım. Bakalım inşallah beğenirsiniz. Bir an önce size bu ev kısmet olur diyelim. Hadi siz drone'a, biz içeriye.
Drone görüntülerinde gördüğünüz gibi yemyeşil bir alan içerisindeyiz. Evin kat kaloriferi mevcut. Duvarları çift duvar. Arasında köpük var. Yaz kış rahat rahat oturabileceğiniz gönlüne göre bir ev yapmış Mesut abi. Onu söyleyebiliriz size rahat rahat. Ee, evi pazarlarken özellikle ama özellikle biz buna çok dikkat etmeye çalışıyoruz. Önemli olan buna ilk başta bizim kendimizin inanması lazım. Kendimiz inanarak buraya geliyoruz. Mesut abi ciddi anlamda özenerek aslında bu evi kendine yapmış. Ama ee, hem sağlık sebepleri farklı durumlardan dolayı da evi satışa çıkarmış durumda. Mesut abi, Yaşar ve ikisi de e, yanında. Ben şöyle ortaya geçeyim. Ee, ilk başta aslında evin gezi, yani evi gezeceğiz ayrıca ama ilk başta bir Mesut abiyle evle alakalı detaylı bilgi almak için size hani direktman birinci ağızdan, o bize anlatıyor, biz size anlatıyoruz, doğru şeyler anlatıyoruz ama yine de birinci ağızdan anlatmak tabii ki her zaman için daha doğru olur diye düşünüyoruz Mesut abi.
Evet.
Mesut abi ilk başta e, bizi kabul ettiğin için teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
E, eviniz gerçekten çok güzel, teşekkür ettik. E, Mesut abi bizim videolarımızdan artık yolda görürken daha bizi zaten direktman el kol hareketi yaparak durdurdu. Videolarımızın e, devamı takip ettiğini söyledi kendisi de.
Takibi, evet, kendilerini takip ediyorum.
Ben emekli memurum kendim ve bu e, yirmi üç yıldan beri bu işi yapıyoruz.
Ee,
Biz eşim emlak yönetimi mezunu, kızım kadastracı. E, bugün de Mesut Bey'e misafir olduk. Kendilerini tanıdık. Çok güzel bir insan. Bu güzel insanın da çok güzel emekleri var burada. Bu emeklerin içinde sekiz yüz yetmiş metrekare arsanın içine yüz kırk metrekare çok güzel bir ev yapmış. Ve bu evi yaparken her şeyi düşünmüş. Temellerindeki demirleri ve bu evi yapalı aşağı yukarı da bir on senelik bir mazisi var bu evin. Yani iki bin on ikilerde falan yapmış. Yani depremden sonra yapmış. Duvarların arasında çift tuğla ve köpük koymuş. Yani burada kışında rahat oturayım diye. Ayrıca evin güzelce kat kaloriferi yapmış. Şahane bir şekilde kaloriferi var. Bir torba kömür attığınız zaman yirmi dört yirmi dört saat sizi burada güvenli bir şekilde sıcak tutabilecek ve sıcak suyunuzu temin edebileceğiniz konumlar var. Aa, güneş enerjisini koymuş. Yazın güneşten istifade ederek o şekilde sıcak suyunu sağlıyor. Ve bahçesini o kadar güzel yapmış ki envai çeşit meyve ağaçları var. O erikleri göreceğiz şimdi, onları Eren Bey tanıtacak şimdi. O erikler, şeftaliler, kayısıların yanında. Onlar büyümüş, belirli seneler geçmiş. O yıl içinde gelişmiş, artık meyve veriyor. Bu meyveleri tabii ki Allah kime nasip ederse o da gelecek, buradan sebeplenecek çocuklarıyla, torunlarıyla. Burası büyük bir aile için mükemmel bir yer Eren Bey. Büyük bir aile burada çok huzurlu yaşayacak. Denize iki bin dokuz yüz metre mesafede ve deniz manzaralı bir yer. Yani buradan denizi rahatlıkla görebileceğiniz mükemmel de bir havası var. Direkt Avşa Boğazı'ndan gelen hava, e, Tekirdağ'dan, direkt Tekirdağ'ın karşısı, oradan gelen güzel iyotlanmış oksijen buraya çıkıyor. Bu iyotlanmış oksijen insan sağlığı için çok önemli ve çok güzel. Sonra burada sosyal e, alanlar mevcut, e, marketleri var, kahvesi var. Yani sizin ihtiyaçlarınız olan her şeyi burada rahatlıkla temin edebilirsiniz. Zaten insanların yaşaması için en önemli faktörlerden bir tanesi ihtiyaçlardır. Ulaşım varsa, araç varsa, market varsa bunlar çok önemli şeylerdir. Camisi, işte sosyalleşebileceğin insan arkadaş grupları, kültür yapısı, köyün kültür yapısı çok iyi. Biz de bugün Mesut Bey'e bu şekilde misafir olduk ve evini tanıtmaya geldik. Eren Bey sağ olsun beni de getirdi. Ben de böyle Mesut abiyi çok sevdim. Emeklerini görünce insan emeğe çok saygı duyuyorum. Emekleri gördüğün zaman insanın emeğini çok mutlu oluyor. Ve e, çok mutlu oldum. E, Eren Bey artık bizi yavaş yavaş böyle gezdirirsen her tarafı da e, herkese bir gösterelim.
Gösterelim.
Ben de iyi olacağını düşünüyorum. Mesut abi de yardımcı olacak zaten. Hepsini ağaçları size gösterecek şimdi.
Mesut abi yan taraflardan beraber e, yani şimdi şöyle, aslında kameranın karşısına çıkmak kolay değil.
Hep beraber böyle devam edelim.
Yani ilk başlardaki bizim ilk başlardaki videolarımıza bakarsanız ve şimdiki videolarımıza bakarsanız anlatım üslubumuz, tavırlarımız, el, hareket, el ayak hareketlerimiz biraz daha e, e, öncelerde daha şeydi, sıkıydı. Sıkışık hareket ediyorduk. Ama şimdi biraz daha tabii rahatız. Mesut abi sen de o konuda rahat olabilirsin. Sen normal bize anlatıyorsun. Yani kamerayı boş versen, boş ver onlara. İzleyenler daha sonrasında sebeplenecekler senin anlattıklarından. Öyle düşün. Şimdi birazdan evin içerisine giriş yapacağız zaten. Evin içinde alakalı da göstereceğiz ama önce ben bahçe taraftarıyım. Çünkü ev alırken benim için en önemli şey evden ziyade bahçe. Bahçede ne var? Mesut abi nasıl anlatırsın? Senin sesinin duyulduğu yere kadar duyulur, duyulmadığı yerde ben takviye yaparım, problem yok.
Burası, burası evimizin ön bahçesi.
Tamam. Hı hı.
Çeşitli çiçeklerimiz ve meyve ağaçlarımız, erik ağaçlarımız, elma ağacımız, nar ağacımız. Ee, burada mandalina ağacımız.
O daha yeni ekilmiş herhalde.
Yok, geçen sene bir, bir kasa yedim.
Geçen sene bir kasa yediniz.
Fotoğrafları var.
Maşallah.
Şu limon ağacımız, geçen sene on beş tane limon topladım.
Ay maşallah. Ya topraklar verimli aslında, öyle söyleyebilirim yani.
Evet.
Bu bölgenin toprakları gerçekten verimlidir.
Evet, çileklerimiz var bahçemizde. E, bahçemiz e, geniş bir şekilde.
Evet.
Bu da bahçemizin e, arka avlusu.
Arka avlusu.
E, bu arka avlusunda yine orada beton arma kilerimiz var. Dışarıda yine ayrıyetten tuvaletimiz var. İşte ön kuruluklarımız var. Bu şekilde bahçemiz.
on yıl içerisinde parça parça hepsini tamamladık diyorsun yani Mesut abi.
Evet, on yıl içinde parça.
İhtiyacımız neyse hepsini tamamladık diyorsun.
Tabii tabii. Yavaş yavaş hala daha da devam ediyoruz yani.
Tabii eksik bitmez.
Bitmez.
Yaşanan yerde eksik bitmez. Yeter ki yaşam olsun yani. Öyle söyleyebiliriz.
İşte bunlar da şey, vişne ağacımız.
Evet. Vişne ağacı, kiraz ağacı, erik ağacı, mandalin, limon, incir, aradığımız her şey burası meyve bahçesi gibi ya, öyle söyleyebiliriz yani.
Yani me evet. Tamam.
Aradığımız her şey burada var açıkçası, öyle söyleyelim.
Aynen aynen aynen.
Şimdi ilk başta bir evin etrafını geziyoruz. Burada ufaktan yine bir tane daha ardiyemiz mevcut.
Evet, beton arma.
Betonarme ardiye bu arada, e, içeride gelebilirsin Yüksel abi. Hani tamamıyla böyle derme çatma falan değil yani. Yani çatıyı falan da yavaş yavaş gösterirsen çatı falan tümüyle beton. Yani öyle e, kabataslak yapılan bir yer değil. Onu söyleyebiliriz rahat rahat. Şimdi arabanız zaten bu taraf meyve bahçesi, burada ayrı. Yani o sadece şey, hani bir sıradan bir köy evi, şu kadar düşünürseniz sıradan bir köy evinin, hani bu alanı olarak düşünürseniz sıradan bir köy evinin içerisinde olacak olan meyve bahçeleriydi.
Tabii.
Şimdi asıl bahçe tarafı var.
Asıl bahçe bu.
Yani bu tarafta sulama sistemlerinin olduğu gibi hazırlamış Mesut abi.
Evet.
Hepsi hazır. Abi basılmayacak bir şey yok değil mi Mesut abi?
Yok yok.
Tamam, ziyan olmasın.
Domatesimiz, biberimiz,
Eren Bey çok güzel erik ya.
Evet, Yaşar Bey zaten girmiş çoktan bu tarafa doğru.
patlıcanımız,
Seranın içerisinde.
şeftali ağaçlarımız.
Aynen.
Beş,
Gel Mesut abi bu tarafa sen de. Gel abi bu tarafa Mesut abi.
Mesut abi gel. Gel.
beş çeşit erik ağacımız var burada.
Evet, şimdi Mesut abinin söyledikleri biraz uzaktan geliyor olabilir.
Beş çeşit.
Ben tekrar edeceğim. beş çeşit e, erik ağacımız olduğunu söylüyor. Zeytin ağaçlarımız var. Kiraz ağaçlarımız var. Seramız var. Ufaktan bir sera yapmış kendine. E, bunun üstünü kapatabilecek durumdasınız. Damlama sulama sistemleri komple tamamlanmış. E, bu ağaç nedir? Ben güneşten çok...
Elma ağacı.
Burası elma ağacı mı? Ayva mı?
Bu elma ağacı.
Elma mı?
Evet.
Elma ağacı.
Evet, Aslan Ege'yi getirmem gerekiyor. Biraz daha elmalar şöyle şey yapsın. Elmacı güzeli bizim Aslan Ege. Elmayı bütün gün elma verin, yemek yemesine gerek yok yani. Bütün gün elma yiyebilir kesinlikle.
Erik, erik, can erik.
Erik ağacına baksana. Şuraya bak. Gel abi gel şu eriğe bak abi.
Gel abi böyle gölgeye doğru.
Bu can eriği. Kocaman bir can eriği. Hakikaten çok güzel. Ah, ee, Yüksel abi giderken biraz alalım da yeriz, tamam mı?
Biraz toplayalım.
<laughs> Güzel.
Toplayın, toplayın tabii.
<laughs>
Ondan sonra arkadan e, başka çok değişik meyve
Toplayın.
Şimdi her, her çeşit meyvenin aslında içeride olduğunu söyleyebiliriz.
ağaçları var. Eren gel.
Serada olduğundan dolayı biberiniz, domatesiniz, patlıcanınız şu anda hepsi zaten ekili. Ha, alacak olan zeytin ağaçları da var. Zeytin ağaçları ne kadar veriyor Mesut abi?
Zeytin ağaçlarından bu sene e, yirmi yedi bidon beşer kiloluk olmak şartıyla zeytin yaptım. yirmi yedi, hepsini değerlendirdim.
Yaklaşık olarak yüz otuz beş kilogramlık, yüz otuz beş litrelik bidonlar diye söyleyebiliriz.
Evet.
Sonra e, şeylerimiz bak burada yeşil elmamız var, e, kayısımız var, e, muş, muşmula, Bursa, Bursa inciri, Bursa, evet Bursa inciri,
Yeşil elma, kırmızı elma, muşmulla, e, kayısı, Bursa şeftali, incir, incir mi? Bursa inciri, soğanlar, sarımsaklar zaten ekili. Yan taraf yerde o gördüğünüz gibi.
Trabzon, Trabzon hurması,
Şimdi heh, cennet hurması, Trabzon hurması o tarafta.
meyve alıyoruz onlardan da.
Süper abi. Yani ben
Fotoğraflayabilirim onlardan meyve alır.
yo abi şey değil, e, senin söylediğin söyle, senin söylediğin senettir abi, bizim için problem yok. Ceviz ağacı yani e, şeyin bahçenin içerisinde günlük ihtiyaçlarınızı, sezonluk ihtiyaçlarınızı giderebileceğiniz her türlü meyve ağacı aslında.
Evet.
Şimdi yavaştan bir evin içerisine götüreyim sizi.
Mevcut.
Zaten drone görüntülerini gösterdik. Bahçeyle alakalı gerekli videoları da, gerekli görüntüleri de gösterdik. Çok çok fazla da uzatmak istemiyorum aslında. Ondan sonra sıkılıyorlar bir daha. Ee, bir de evin içini gösterelim. Evin içini gösterdikten sonra yavaştan aslında veda etmeye başlayabiliriz. Evet, şöyle uzaktan denizi görüyorsunuz. Burada ufaktan bir tane daha ardiyemiz var. Ya evin içerisinde alakalı her şey düşünmüş. Evin bahçesini size her şeyini gösterdik. Sıra geldi evin içerisini göstermeye. Burası yaz kış yaşamaya tam anlamıyla uygun olan bir ev Mesut abi. Ee, hani böyle evi yapılıp da sonradan böyle bu balkonlar falan a, dahil edilmemiş.
Hayır.
Tamamıyla kirişleri falan zaten görüyorsunuz.
Yok yok.
Tamamıyla ilk başta da yapılırken yapılmış olan bir alan.
Duvarlar çift duvar.
Duvarlar çift duvar olduğunu söylüyor. Özellikle arasında köpük olduğunu tekrar tekrar iletelim. Kat kaloriferin haricinde bir de şey mi? Ee, soba mı yakıyordun?
Evet, sabah.
O biraz daha nostaljik tabii değil mi? Mutfağımız hazır. Böyle bir ön tarafımızda bir adamız mevcut. Şurasını aslında mutfak olarak değerlendirip tam arkamı da benim şimdi göstereceğim arka tarafımı da e, salon olarak düşünebilirsiniz. Mutfağımız yeni. Evin içerisinde masraf yapılması gereken, elzem durumda masraf yapılması gereken herhangi bir şey yok. Şimdi kalorifer sistemimiz zaten var. Kalorifer sistemimizin haricinde bir de e, bu nostaljiden de vazgeçmek istememişler. E, yaz da olsa kış da olsa sobamızı üstünde ekmeğimizi kızartmamız gerekiyor diye söyledi Mesut abi. Şimdi onu iletelim. E, kalorifer peteklerimiz gayet büyük. Televizyonu hemen üst tarafa kondurmuş Mesut abi. Burası salon tarafımız değil mi Mesut abi?
Evet.
Bu taraf mutfak ve salon tarafımız. Buradan karşı tarafa tam karşıya geçtiğimiz zaman direktman yatak odamız büyük. Bir tane ikili yatak oda yatağı artı e, altı kapaklı, büyük bir altı kapaklı, özel yapılmış zaten burası. Büyük bir altı kapaklı gardıroba sığdırmış. Burasının en güzel tarafı burası. Yani önü tamamıyla açık. Denizi görüyorsunuz zaten. Çok fazla bir şeye aslında anlatmaya gerek yok. Ön tarafından şuradan direktman sıfıra sıfır olarak gidiyor. Alt, hemen alt tarafından E, ilk başta gösterdiğimiz kalorifer kazanının olduğunu söyleyebiliriz. Buradan bu tarafa mı abi? Bu taraftan şöyle bir dönelim. Burada bir tane daha denize doğru bir odamız daha mevcut. Ee, burada iki tane, üç tane çekyatımız, koltuğumuz. Biraz daha böyle nostaljiyi de seviyoruz. Onu anladık. Şöyle perdemizi bir kaldıralım zarar vermeden. Şöyle dışarısını tekrardan buradan da bir gösterelim. Sonra buradan doğru devam edelim. Şimdi bir tane salon, iki tane, bir tane yatak odası, bir tane e, burada oturma odasını gezdik. Yan tarafında duşakabini falan her şeyi hazır. Banyosu, tuvaleti yapılmış. Ba- Burada bir tane daha e, biri Alaturka, biri Alatura, Alafranga olmak üzere iki tane tuvaleti bulunan, her şey hazır. Mesut abi her şey zaten e, masraf olmadan doğru her şey tamamlanmış. Burada daha odalar daha, evet burada bir tane daha oda var. Bir köşe takımının bulunan bir tane daha odamız var burada. Ya, yani kaç tane oda oluyor Mesut abi? Bir tane içeride salon var. bir, iki, üç, dört tane de oda var artık, değil mi? Evet, burası da zaten şey, hani şu alan da salon gibi. Burada da petek yine. Her tarafta petek zaten mevcut. Burada da yine petek var. Bu alan da salon gibi. Buradan aynı zamanda da tekrardan ilk girdiğimiz bahçe tarafına da tekrardan girebiliyoruz. Şimdi dışarıda biraz sohbet edelim. Dışarıda oturalım istiyorum. Mesut abi gel abi dışarıya, biraz dışarıya çıkalım. Zaten Yaşar Bey oturdu, yerini aldı çoktan burada Yaşar Bey. Şimdi biz de biraz Mesut abiyle muhabbet edelim. Ondan sonra yayınımıza yavaş yavaş son verebiliriz.
Şimdi biz e, bugün geldik, Mesut Bey'i ziyaret ettik. Kendilerini tanıdık, çok mutlu olduk. Burada e, büyük şehirlerde sıkılıp o stresten, o sıkıntıdan e, bunalmış bir ailenin gelerek burada nefes alması, yaşaması çok güzel. Gerçekten harika bir yer. Şöyle baktığım zaman denizin maviliğini görüyorum şuradan. Burada bahçemde oturup temiz havada çocuklarımla, dostlarımla beraber kahvaltımı, yemeğimi yaparak burada dinlenebilir insanlar. Onlar için çok iyi bir yer, güzel bir yer. Kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü Mesut Bey buraya gördüğüm kadarıyla çok emek harcamış. Ama tabii ki Mesut Bey için artık e, ben e, buraya bakamayacağım diyor. Çünkü sağlık nedenlerim var diyor. Buraya güzel bir aile gelsin. Onlar yaşasın. Onlar burada huzurlu, mutlu bir şekilde yaşamlarını devam ettirsin istiyor. Onun için de bunu satılığa çıkarmış. Yoksa satılacak bir yer değil burası. Gerçekten değil. Ee, bu dileklerle Hayırlısı artık Allah kime nasip ettiyse onun olur. Yani şimdi biz burayı satmaya karar verdik Eren Bey. Mesut Bey, siz de artık ne diyorsunuz böyle? Hayırlı bir müşteri çıkarsa vereceğim diyorsun.
İnşallah hayırlı bir müşteri çıkarsa vereceğim. Alan kişiye de hayırlı olsun diyorum. Fakat evim evim dört dörtlüktür.
Ne güzel bir şey ya.
yirmi tane direği vardır evimin.
Evet.
İsterlerse ikinci katı da çıkabilirler. Ee, üzerinde çatısı da var. Güneş enerjisi var. E, kaloriferi var.
Hepsi var.
Hepsi mevcut. Ee, sağlıklı bir şekilde yaşayacaklarını düşünüyorum. Çünkü buranın havası e, çok güzeldir. E, kışı pek olmaz.
Evet. Evet.
Kışı pek olmaz.
Aynen.
Kar, kış pek görmeyiz biz. Ama e, soğuk olarak rüzgar, soğuk ara ara bunlar oluyor. Başka bir şeyimiz yoktur.
Ya Mesut Bey, şeyi soracağım size. Ben e, çocukken domates ilk önce Çanakkale bölgesinde olurdu. Sizin bölgenizde çıkardı domates. Bizim oraya öyle gelirdi.
Evet. Evet.
Çanakkale domatesi derlerdi. İlk önce burada çıkardı.
Bizim bizim buranın e, domatesi meşhurdur.
Evet.
Karpuzu meşhurdur. Domatesi e, de e, verim olarak olsun, efendim karpuzunda lezzet olarak olsun ve e, şimdi de şey aldık bunlara, patent aldık.
Olsun, çok güzel. Oo, harika.
Yeni yeni patent aldık bunlara.
Çok iyi vallahi. Çok iyi.
Bunlara biz e, bu yıldan itibaren patentli satılacak domatesimiz ve karpuzumuz.
Evet, evet.
Köyümüz güzel bir yerdir. E, bakkalı mevcut, e, yolu mevcut, efendim insanları şeffaftır, tatlı dildir.
Her şey. Her şey var.
Bu şekilde hayat devam ediyor burada.
Evet. Tamam, sonra onu bırak.
Hayatı devam ettirebilmek için her şey köyümüzde mevcut.
Evet.
Mesut abiye de çok teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ederim.
Ee, Mesut abi <clears throat> aslında bir süreden beri Mesut abi bizim buraya gelmemizi bekliyor.
Allah razı olsun.
Araya Ramazan girdi, Ramazan bayramı girdi falan derken biraz geç kaldık. Havaların da biraz aslında ısınmasını da bekledik. Orası da var. Mesut abiye biz davet ettiği için, teşekkür ettiği için, bize güvendiği için özellikle e, bizzat teşekkür ediyoruz.
Evet.
Bir başka videoda bu arada fiyatla alakalı başlık tarafında ve e, açıklama tarafında gerekli bilgileri yazmış bulunmaktayım. Oralardan kontrol edebilirsiniz. Dilediğiniz zaman sağ taraftaki ekranınızın sağ alt köşesindeki numaradan bana istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Ee, bir başka videoda tekrardan görüşmek üzere diyelim. Mesut abiye saygılarımızı sunarak, size de sevgilerimizi sunarak bu videodan şimdilik hoşça kalın diyoruz. Bizimle kalın, sağlıcakla kalın efendim. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.